Şekildeki gibi K, L, M sıvılarıyla dolu olan kapta X, Y, Z noktalarındaki sıvı basınçlarının karşılaştırılması istenmiş ki burada şuradan denge noktasını çizdiğimizde her iki noktadaki sıvı basıncının eşit olduğunu söyleyebiliriz. X ve Y noktalarının basınçlarının karşılaştırılması için de şunu ifade etmiştik. Şu bölümdeki M sıvısının yaptığı basınç yine bu bölümdeki K sıvısının yaptığı basınca göre daha büyük bir basınca sahiptir. Çünkü öz kütlesi daha fazla. Bu durumda M sıvısının yaptığı basınç fazlaysa şu bölümdeki L sıvısının basıncı yine diğer bölümdeki K sıvısının basıncına göre daha düşük basınca sahiptir. Böylelikle X noktasının basıncının Y'den büyük olduğunu, Z'nin her ikisinden de daha büyük bir basınca sahip olduğunu söyleriz. O nedenle sıralamamız Z, X, Y olarak çıkar.